Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir modelin yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Küçük bir yazmam var. Sade renk bir yazmam. Kiremit rengi bir yazma arkadaşlar. Bu modelimize boncuk modeli kullandım. Modelimiz de böyle arkadaşlar. Çok güzel bir model. Evet, modelimiz böyle arkadaşlar. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle alttaki zülafasını yaptım ve üstündeki diğer yolumuzu yapıyoruz. Hemen tek tek zülafalarını içine atıyorum. Tekrar tepesine çıkıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Arada zülafa boş bırakmadan hepsini atıyorum. Tekrar yukarıya atıyorum. Ve hiç arada boşluk bırakmadan evet, böyle arkadaşlar, bu kadar yeterli. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet, diğer ipimi aldım ve üzerinden geçiyorum. Hiç boşluk bırakmadan hepsini atıyorum böyle. Evet, böyle zülafa yaptım.
Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet, arada 1 2 2 zülafa boş bırakıyorum ve üçüncüsüne atıyorum ve aradaki ipleri biraz bol bırakıyorum. Böyle tekrar 1 2 3. zülafaya atıyorum. 1 2 3. zülafanın içine atıyorum. Böyle. Evet, 4 tane atıyorum içine, 4 tane zülafa yapıyorum. 2 3 4. 4 tane yaptım ve içine 3 tane pırpırımızı yapıyorum. 1 2 3 tane pırpırımızı yaptım ve tekrar 4 tane boş zülafa atıyorum. 1 2 3 4. 4 tane boş zülafamızı yaptım ve tekrar diğer ipimi alıyorum. Ve hemen üstteki zülafamı yapıyorum ve baştaki pırpırın içine atıyorum. Böyle üzerinden zülafa yaparak geçiyorum.
Evet, böyle boş zülafalar yapıyorum. Evet, böyle arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet, diğer ipimi de aldım ve bu sıramı da boncuklu yapıyorum arkadaşlar. Tek tek zülafaları atıyorum. Arada boşluk bırakmadan bir boncuğumuzu aldım ve hiç boşluk bırakmadan arada. Evet, böyle arkadaşlar. Hemen diğer ipimi alıyorum. Evet arkadaşlar, diğer ipimi de aldım ve arada bir tane boşluk bıraktım. İkincisini attım ve tekrar burada bir tane boncuğumu diğer bu tarafa alıp içine bir tane pırpırımızı yapıyorum.
Aradaki ipimizi de içine alıyorum. Ve burada bir tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumuzu da bu tarafa alıyorum. Ve toplamda 7 tane arasını yapacağım. Bir tane baştan boncuk aldım. Diğerlerini boncuk almadan 1, toplamda 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane arasını yaptım ve tekrar geri dönüyorum ve baştaki zülafanın içine ve burada bir boncuk alıyorum. Ve tekrar zülafalarımızı yapıyoruz. Ve burada bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Diğer boncuğumuzu da bir tarafa alıyoruz. Böyle tekrar kenarda bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Bir tane boş zülafamızı yapıyoruz ve burada bir tane boncuk alıyoruz. Ve burada da bir tane alıyoruz. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Ve boncuğumuzu bu tarafa alıyoruz. Bir tane daha boncuğumuzu alıyoruz. Ve burada bir tane pırpırımızı yapıyoruz.
Burada da bir tane pırpırımızı yapıyoruz. Aynı şekilde burada da yapıyoruz. Son zülafamızın içine de yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bitirdim modelimizi. Evet arkadaşlar, ben modelimizi bitirdim. Modelimiz böyle. Çok güzel bir model arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.